Ne alacak acaba ya? Orman olacak da. Baras mı alacak ormanı?
Baras'ı destekleyecek kim var ki?
Xbox vurur ya. Gerçek hasar Xbox vurur.
Ben de gerçek hasarım.
Ha sen de gerçek hasarsın ya.
Kimi de var.
Ben de gerçek hasar.
Aynen.
Yani Baras'ı destekleyecek kimse yok ki burada.
Ne var tank karbi mi? Hiçbir şey yapamaz.
Baras'ı destekleyecek yancı lazım.
Eğer support alsalardı
Estes, Angela, ondan sonra Fury, Florian, Rafael bunları alsalar Baras'ı destekler.
fena olur.
Baras tek başına oynamıyor ya.
Rahat olun TR Export var.
Azeri atmış lan iki tane.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Atar mı?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ağzını gökten tutmuşsun.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Akay'ın ismi Sünnetsiz İmam. Ya düşünüyorlar mı lan bu isimleri?
Neyleri?
Büyük ihtimal milletten çalıyorlar.
Değişiklik. Sünnetsiz İmam ne ya?
Sen ekiptesin değil mi lan?
Hı hı.
Ekipte ki onu sen çıktığında kim aldı ekibe?
Yazıyor, B yazıyor. Bilmiyorum ki istek vardı, ben de kabul ettim.
Nasıl yollamış?
Şimdi Mia'yı iyi darlıyor. Şu küçüğü alalım gideriz Mia'ya. Baras burada. Şu küçüğünü almaya çalışacağım Baras'ın.
Bana bak. Işınlandı mı? Ne yaptı? Amına koyayım.
Aldım küçüğünü.
Çarpını dağıttı zaten, çıkalım.
Akai oynarsa devam ederim, Akai oynarsa.
Oynuyor.
Yunus iyi mi böyle?
Tamam.
Kanka şeyi Baras'ı darladık.
Mia'nın oraya geleceğim. Red'e gitmeden.
Bunlar kire.
Tamam geliyorum.
Gelme gelme. Bunlar kire.
İlk kan.
Ah be, ben alsaydım iyiydi onu. Carmine, Carmine, Carmine. Ölmedim, sinema açtı.
Dövdüğüm adam öne geçti.
Geri kal, geçemez.
Çık çık Yunus yakalanma.
Ben bir redimi alayım ya. Oyalandım bayağı. Aslında gidip Baras'ın redini de çalabilirim de.
Al şunu. O da bana kaldı. Ay lanet olsun.
Uğraşmayayım ya.
Kalsın ya, sıkıntı yok. Yanaşma bak çeker.
Safım var. Safım var. Gel buraya.
Kullanma bedava verme.
Çıkıyorum ben bir de.
Çık çık gel.
Baras geldi, çıkmayacak.
Gelsin ya.
Ultisi yok. Döveriz ha bunu.
3 değil daha, 4 değil daha.
Bana vurdurma, eritiriz.
Red'i alıp hemen geliyorum kanka.
Sağlam vuruyor.
Öldü güzel ya onun hasarı.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi be.
Barat çekiyor, Minstar çekiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Hangisinden kaçacağım ya?
Düşman katledildi.
Geliyorum oraya. Oynat şunu, oynat şunu, oynat şunu.
Saldır!
Oynat, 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 oynat.
Ananın amına.
Geldim, oynat, geldim.
Güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Nerede bu kadar can topladı o?
Bilmiyorum ki. Kaplumbağaya girerim ya.
Yakmayla başlayayım bari ya. Şu
Nana gelip ultiler mi?
düşürücüleri bir alayım, 4 değil.
Şu o farmla 4 olurum.
Takım arkadaşın katledildi.
4 olsan iyi barına bile yapış.
Tamam.
Adamın yukarıda bayağı bir darlıyorlar ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ultisini nereye attı lan öyle? Gelişini attım.
Pasifim var ya.
Al pasifini ya. Şu yukarıyı görmemiz lazım mı? Yakai güzel girdi oraya. Mia'yı bir daha mı düşürecek acaba?
Seri katil.
Güzel lan, adam seri katil yaptı lan. Şundan da yukarı doğru gelir herhalde. Baras'ın arkasına geliyor. Ah be, Baras'ın pasifini yedim. Tavşanını yedik. Tamam, iptal ettim tavşanı.
Ha, yakalandım ya.
Şundan da ben arkadan bir oyunu pasifini bir alayım.
Oğlum bu nasıl yavaşlatma? Çıkamıyorum Baras'tan.
Geldim Baras'la.
Bak.
Geldim kanka.
Çıkamıyorum Baras'tan.
Sen çık sen çık sen çık.
Düşman katledildi. Bir düşmanı
Adam her
Güzel.
katlettin.
dokunduğunda içimden geçiyor.
Yok ya, karnında yok, kimse yok.
Öyle bir yavaşlatma veriyor.
Mistar'a geliyorum bile. Yardır. Yardır yardır, kasmasın o kuleden. Hızlı atak ya. İyi vurur kuleden ya.
Haydi bu oyun.
Kaçtı ha.
Ulti hazır değil.
Vurmadı bile. Şurada yakalarım ben onu.
Ultisi var, ultisi.
Çektirmeyeceğim kendimi. Güzel hasar vurdum ya. Late hallederim ben onu.
Toplan.
Çöker bende. Çek çek.
Ya bu late'de tek yiyecek o zaten de.
Nana'nın pasifi yok. Bir tur daha oynarım ona. Lady alayım.
Tamam.
Geliyorum.
Ben de geliyorum abi.
Çarp da attım yine de geliyorum.
Baras'ı erittim.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzelsin. Aa, Kimi'yi bayağı bir darlıyorlar yukarıda ya.
Düşman katledildi.
Evet.
Şu Mia'yı ben bir gideyim ya.
Tamam. Tamam.
Bedava ya adamdan kill alıp duruyorlar iki kişi. Canı nasıl? İyi. Karnın orada. Otta ya, görüşüm verecek şerefsiz.
Düşman kayıp.
Bak otta diyorum sana.
Seri katil.
Güzel. Misilemesini açtı. Uğraşmayacağım biz Carmen'le ya.
Neyse.
Kaplumbağa yapabiliriz. Temiz. Ben bu Blue'yu alayım. Ya, ama direkt başlayabiliriz ya. Şu biraz kenara çeksene kanka. Tamam.
Nana gene aşağı git.
Bana geldi ultisini multisini her şeyini attı amına koyayım ya.
Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katledildi.
Tamam. Blue'yu alayım, geleceğim oraya.
Siktir git
Katledildi.
Güzelsin lan bir 2 vs 1.
Tamam, midi alalım. Nana gittiyse.
Ya onu da aldı galiba ya.
Kaçtı.
Baras da yukarı gitmiş.
Saldır.
Gidiyorum ben de ona doğru. Mia'yı bir tur daha düşürebilirim.
Kim niye yakalanıp duruyor ki oraya?
Fena yakalandı. Hadi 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 hadi.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Kim yakalanıp yakalanıp duruyor ya.
Kana susamış.
Aldım şeyi de.
Geldiğini gösteriyoruz, gene de yakalanıyor adam.
Çıkamadı ya. Carmen de geldi ya, sıkıştırdı adamı.
Gel abi bana getiren.
Vuracağım, çıkacağım.
O kaydan bize bir şey kalmayacak ama işte.
Evet Carmine, neyin peşindesin yavrum? Neyin peşindesin yavrum?
Tuttum o Carmil'i.
Güzel. Vur hasarla. Ben alırım onu.
Cana bak.
Güzel. Nana'nın pasifi yok galiba. Öyle görüyorum.
Yok yok. Altta bir şey yapmıyorsa yok.
Şu Baras'ın şeyini aldım.
Tuttum hadi Nana'yı.
Ormanını aldım. Geliyorum oraya.
Pasifi geldi Nana'nın. Piskesini attı.
Hadi Akai.
Ezip geçti.
Güzel. Önüne düştüm. Nana'yı bir daha oynayacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Çarp atacağım.
Minyon kulenin 0-1 canı varken ölüyor.
Yunus gireceğim kule altı. Pasifi varmış.
Altı yanıyorsa pasif vardır kanka, bunu bilmiyor
Ulti kullanıma hazır.
Ay, yok lan, bakmamıştım ya.
musun?
Yoktur diye.
Ona bak öyle gir.
Şu kuleyi alalım.
Kuleniz yıkıldı. Bir kuleyi yıktın.
Amına koyayım. Kulesini ya sikeyim babası.
Şu Blues'unu alayım. Baras gelmeden. Tamam, çaldım mavisini.
Ya bu şuradaydı.
Al çal çal mavisini çaldım.
İteyim bile buraya alalım mı?
İt it kanka it. Kule bir canlıyken orospu çocuğu minyon ölüyor ya.
Yukarı yetişirsem güzel olur.
Şansa bak ya.
Mia'nın canı az. Nana da geldi oraya. Herhalde fight bu tarafa kayacak.
Bu çocuğu oyun oynadığını zannediyor.
Aynen. Nana'nın pasif yoktu. Bunu aldım.
Takımın bir kule yıktı.
Bunları kesebilirsin ama.
Aldım buraya.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Ne yapıyor? Çıkmıyor.
Arkadan gidip Mia'ya almam yok mu?
Tamam çıkalım.
O Carmine nasıl hızlı koşuyorsun yavrum sen öyle ya?
Kaplumbağaya can dolduracağım kaplumbağaya.
Mia da tersine gitmiş. Bu yana gideceğine.
Gelirsen alırsın.
Gideyim şu Mia'yı keseyim ya. Baras nerede?
Gelmezsen de biz alırız.
Baras burada. Hadi yavrum Mia. Gel buraya.
Kuleniz yıkıldı.
Baras gelene kadar alır gibi.
Güzel.
Efsanevi.
Baras burada zaten ya.
Takımın kaplumbağayı saldırı altında.
Carmine kardeşim psikopat mısın ya? Mia bunun herhalde manitası falan. Buraya geliyorum oraya. Carmine gelmeden o Baras'ı alırız herhalde. Güzel.
Efsanevi.
Çocuğunun öyle bir hasarı var ki.
Bu erimeyeceğini falan sanıyor.
Öyle bir hasarı var ki.
İzliyorlar ya böyle YouTube'da videoları. Akai güzel tuttu. Mistar'a giriyorum abi.
Aa, çekti lan.
Dur Yunus geldim.
Düşman katledildi.
Lan nasıl çekildim?
Takım arkadaşın
Geldim.
Kanka yetenek.
katledildi. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Güzel.
Ana.
Çök abi buraya. Çök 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 çök.
Carmine'e geldim.
Ben senin dedim burası çök.
Carmine'e geldim. Mia'm var.
Kimi vursana oğlum? Kimi vurmuyor ki?
Bıraktı kaçtı.
İzli olduğu yerden vursa var ya deşecek.
Mia'ya vururum da
Takım
Bak.
bulutum yok.
arkadaşın katledildi.
Oğlum kimi oynamıyor.
Efsanevi. 2'de 2.
Güzel. İkisini aldım buradan.
Arası da alıyorum. Aras'ın smart'ını aldım kanka.
Şu kuleye... Lan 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 lan. Tamam.
Bilo geliyorum onu kesek lan.
Smart'ı yaptım.
Gelin Baras'a geldim. Baras'a geldim. Baras'a geldim.
Smart'ı yok.
Savaş büyüsü beklemedi.
Tamam. Ölür zaten de. Şu dojlayayım onu. Güzel.
Oğlum bu nasıl bir dengesiz ya?
Mistar geldi.
Çıktım ben Yunus ya. Bu ne ya?
Şunun ananın pasifi yok galiba. Göremedim. Bir görüş alayım.
Adam dakika bir skill'ine kullanıyorum ya.
Şu Baras'ı bir daha vuracağım.
Smite yok ya da alabilirsin.
Yok. Girmiyor derde ya. Girse alırım.
Bu ne oğlum ya?
Şu kule altı vursam ölmez.
Akai'ye bak 5 kilo var.
Nano da var. Carmine de var yanında.
Ben farmıma ne öldüm ya?
Aa mislere bak bak.
Takım
Abi böyle
Ha benim önüme
arkadaşın katledildi.
bir şey yok. Lan bu
güzel Mia'yı
Efsanevi.
nedir?
çıkardım.
Allah Allah.
Nana'ya baksana lan.
Nana'ya bak ya.
Yürek yemiş lan ibne. Midi itiyor.
Bir sefer atıyor çekemiyor. Fiske ulti yapıyor. Sağ çekiyor bir daha şey atıyor. Hook atıyor.
Lord yapabiliriz.
Ya kaç saniye bunun hook'u?
Serbest Lord.
İlla kar sopası çıkartacak bana ya.
Gir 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 gir. Lord'a gir. Lord'a gir.
Savaş büyüsü hazır.
Onun bunu çocuğu 3 sefer fiske attı bana ya.
Devam et. Devam et. Minstar aşağıda. Güzel.
Takımın lordu katletti.
Nana öldü. Sizden kaçsa bana yakalanır. Mia burada.
Kuleniz saldırı altında.
Tam pasif bir yerle.
Düşman katledildi.
Arkadan iyi çevirdiler beni ya. Akai güzel itiyor. Şu arkalayabilirsem şunları. Mia'yı falan toplarım diye düşünüyorum.
Oğlum çok güzel ulti attı Carmen ya.
2'de 2.
Çok güzel girdim buraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ay ay neyse beni bırak.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Sen arkadan iyi tuttun. Baras bir şey yapamaz. Şu kuleleri itelim.
Takımın bir kule yıktı.
Patlamasını alırız buranın.
Takımın bir kule yıktı.
Midi de itelim.
Sen de başına alırım.
Arkadan Nana gelecek herhalde. Bekleyeyim şurayı alırım. Güzel. Tek yedi.
Efsanevi.
Çarptı attım onu ama zaten orada var ya.
Ulti kullanıma hazır.
Aa yanlışlıkla safa bastım ya.
Bir şey olmaz ya.
Ben de ışınlana basıyorum yanlışlıkla.
Red'i çıkıyor. Baras burada. Şunu bir vurayım. Ağır ayak kaçamaz kolay kolay. Ulti attı bana. Nereye vuracağım beni?
Düşman katledildi.
Güzel sersemledim.
Jet bana kalmış, kusura bakma.
Minstar. Yok sıkıntı yok.
Mins'in ultisine kalmamak için attım da.
Vurun şu
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ulti attım, Mins'in ultisi yok.
kahpeye.
Ben Nana'yı gözlüyorum arkadan. Ulti atacak ya da Mia'yı.
Mia'nın da ultisi yok.
Şey yapalım ya.
Milyonlar gitmesin beyze ya.
Darlamayalım. Çıkalım, kasmasın adamlar. İtmeyelim lane'leri. Şunu bir de alalım.
Ki olan Akai bez bez atarken çekildi eşi.
Takım arkadaşın bir kuleyi yıktın.
Çok gerçek çıkıp geleyim ben. Ultileri yok ama.
Ben gideyim şu ormanlara bir döneyim. Lord çıkana kadar safe kalalım. Çıksınlar da uzatmayalım ya. Lord'la bitirelim.
Güzel şartlar var üstünde ya. 572 gold bunu.
Aldım da can ya.
Lord çıkıyor. 45 saniye bekleyelim ya.
Şurada.
Orman orman takılalım. Nana bir tık açılmış gibi. Pasifini de alsak yeter.
Şurada kanka neyse.
Ben vur çıkarım mı geliyor? Mia buradaysa Karim de herhalde yanında.
Aslında aşağı gitmişler.
Şu ota girmiş bak. Bak dedim buradadır diye Mia'yı yakalarım.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadan güzel.
Efsanevi.
Onu da keselim.
Çakal da. Arkadan Nana'yı bekliyorum.
Tutacağım onu. Keselim bunu.
2'de 2.
Güzel. Yalandan Mia görüş veriyor. Kalbim saklanıyor. Bu ne oğlum, bu epikli kim lan?
Tuttum bunu. Eritiriz ha.
Kaçamaz artık.
Minstar'ı da aldım kanka.
Efsanevi.
Ha böyle ulti atarım ona.
Güzel. Minstar da öldü.
Düşman katledildi.
Beni öldürecek ya. Öldürdü ya. Böyle bir saçma bir hasarı yok.
Nana'ya çok ulti attım Yunus. Pasifini aldım onun.
Böyle bir saçma hasarı yok.
Mia doğacak bir daha. Hadi Lord alalım ya.
Adamsın lan Akai.
Gelin Lord alalım. Canım bir tık az.
Uh.
Lord'a yardım.
Geleceğim kankam. Can doldurmaya çalışıyorum.
Takım arkadaşın
Ulan.
Kanka erken gelsen güzel
katledildi.
Kar sopası bastım, şey bastım.
olur.
Mia geldi ya.
Öleceğim yoksa ya. İyi ki mi geldi buraya.
Çıkamadık.
Çarpma 7 saniye var da.
Mia gelebilir. Ultisi yok.
Yok sıkıntı yok ya. Daha önce dağıtıp gelir o.
Takımın lordu katletti.
Aslında girmemem lazım da orada fight çıkacak. Nana'yı falan pasifini.
Düşman katledildi.
Mia'nın hiçbir şey yok haberiniz olsun.
Minstar geldi önüme.
Çok güzel yakaladı Akai ile X-Sport.
2'de 2.
Minstar'ı vururum da. Carmine vardı yanında ya.
Gelebilsem.
Geri çekil.
Minstar'ı tekleriz ya. Ultisini açtı tamam. Gerisi bende. Akai ölmezse.
Efsanevi.
Güzel.
Şuraya gel abi.
Gelin Baras'ta da geldim. Nana gelebilir arkasına.
Ben
Şey Carmine diyorum. Nana diyorum ya.
Kana susamış.
Carmine. Şu aşağı kuleye atsaydık iyiydi. Minyon orada.
Kimi gitti oradan da.
Nana buraya gelecek herhalde. Yok mid'e gitmiş. Pasif yok.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın
Güzel bir hasar attım.
Geliyorum abi.
katledildi.
Geliyorum.
Ultisini dodge'ladım. Carmine'in ultide kaldım ama.
Öldü o.
Düşman katledildi.
Mia'yı görüyorum arkadan.
Takımın bir kule yıktı.
Abi ölmeyin. Canım çıkabiliyor musun?
Çıkarız çıkarız çıkarız. Yunus arkadan
Şey oğlum
Geri
slowluyor.
ya.
çekil.
Bırakmıyor ki.
Ben arkadan hatta şu Mia'yı bir oynayayım.
Bırakmıyor ki herif.
Düşman seri katile bağladı.
Çıkabiliyor musun?
Buraya kadar.
Ben alırım bunları ya. Sıkıntı yok.
Tamam.
Efsanevi.
Koşuyor. Sadece peşime koşuyor.
Şu Carmine'e base attırmasa ne olurdu ya?
Yarını yok gibi. Ulan eşek lord gidiyor yukarıdan.
Ben bitirdim oyunu. Oyunu bitirir miyim diye bakıyorum.
60 canı var.
Şu Lord'un minyonu girerse içeriye. Girmedi. Lord girseydi bari ya. Lord da girmedi ki. Bir de şu kenarda bekliyorum. Minstar ulti atarsa belki kesebilirim onu. Ya da Nana'nın pasif yok. Çok dibime gelme de. Skill'e çarparsa yerim belli eder.
Seni mi aldılar lan Bilo?
Beni alsınlar, ben adam bulamadım.
Tamam aldım Nana'yı, ben çıkarttım oradan. Sana kaldı, güzel. Arkadan Minstar'a bir oynamam var da adama Mia doğdu.
Yok, Nannam kaldı kanka.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölsün kanka, önemli değil. Şu Minstar'ı almak istiyorum da. O tutacak. Mia'nın canı az. Buraya doğru geçse Mia'yı alırım. Aldım Mia'yı, yine aldım oradan.
Ezip geçti.
Güzel. Minstar ölür ya.
Alacağım onu.
Nana'ya dikkat edin mi?
Neyse vur.
2'de 2.
Vurdum ona. Güzel, oyun bitti. Elinize sağlık ya, güzel maçtı.
Zafer.
Hasar da bakalım ya. Ne vurmuşuz? Ölüm tanımaz vermiş. Bu da yeni mi lan?
108 MMR verdi lan. Bir önceki maçı kaybetmeseydim 4100'düm şu an.
Güzel ama.
4200'düm.